Biyoloji öğretmeni öğrencilerle yaptığı deneysel bir çalışmada özdeş yoğunlukta üç hayvan hücresini yoğunlukları bilinmeyen X, Y ve Z çözeltilerine koyup bir süre beklediğinde hücrelerde meydana gelen değişimleri aşağıdaki gibi gözlemliyor. E, Biyoloji öğretmeni öğrencilerinden X, Y ve Z çözeltilerinin yoğunluklarını söylemelerini istiyor şeklinde etkinliğimiz arkadaşlar. Bakalım X çözeltisinde bir süre sonra hücrenin daha da büyüdüğü görülmektedir. Büyüyebilmesi için ortamdan su alması lazım. Yani dolayısıyla X çözeltisi e, su oranı hücreye göre fazla olan hipotonik olur. Çözelti. Burada ise arkadaşlar hücrenin küçüldüğü görülmektedir. Yani su kaybetmiştir. Yani burada su girişi olurken burada ise su kaybetmesi söz konusu. Hücremiz büzülmüştür. Dolayısıyla su kaybı da hücre için e, ortamın hipertonik olması gerekir. Z'ye baktığım zaman değişim olmamış. Dolayısıyla e, hücre ile çözelti yoğunlukları eşittir. E, buradan da izotonik diyoruz. Biyoloji öğretmeni bazı hücresel yapılarla ilgili aşağıdaki gridi hazırlıyor. Biyoloji öğretmeni öğrencilerin çeşitli sorular yönel-, yönlendirip cevaplamalarını istiyor. Birinci soru numaralandırılmış hücresel yapılardan hangileri çift zarlıdır? Evet bakalım arkadaşlar. bir sentrozom, iki lizozom, üç kloroplast, dört mitokondri, beş ribozom, altı peroksizom. Dolayısıyla burada çift zarlı olanlar kloroplastla mitokondri, yani üç ile dört. İkinci soru numaralandırılmış hücresel yapılardan hangilerinde A T P sentezlenir? Ee, burada kloroplastta fotosentez sırasında A T P üretimi olur. Yine fotosentezde kullanılır. Dolayısıyla A T P sentezi burada olur. Mitokondride de yine A T P sentezi olur. Ama diğer e, o yapılarda A T P sentezi gerçekleşmez. Üçüncüsü numaralandırılmış hücresel yapılardan hangileri bitki ve hayvan hücrelerinde ortak bulunur? Yani hem bitki hem de hayvan hücresinde bulunması lazım. Sentrozom sadece hayvan hücresinde, lizozom sadece hayvan hücresinde, kloroplast sadece hayvan hücresinde, mitokondri, ribozom ve peroksizom ise ortak olarak bulunur. Yani dört, beş, altı şeklinde yazıyoruz. Numaralandırılmış hücresel yapılardan hangileri nükleik asit bulundurur? Sentrozomda yok, proteinden oluşmuştur zaten. Lizozomda yok. Kloroplastın içerisinde D N A ve R N A vardır. Yani üç. Mitokondride de aynı şekilde kloroplastta olduğu gibi D N A, R N A mevcuttur. dört. Ribozomun yapısında da R N A artı proteinden oluşur. Dolayısıyla burada da bulunur. Peroksizomda yoktur.